Borsa yatırımına başlarken yapılan en kritik hatalardan bahsetmek istiyorum. İlk hata, tüyo avcılığı. Birçok yeni yatırımcı, sosyal medyada duydukları bir hisseyi alarak hemen zengin olmayı hayal ediyor. Ama unutmayın, tüyo veren kişi kazanır, tüyo ile alan kişi kaybeder. Bu nedenle temel analizi öğrenmek şart. Bir şirkete ortak olduğunuzu düşünün. Şirketin borcuna, karına ve büyüme potansiyeline bakmalısınız. Bilmediğiniz birine değil, kendi bilginize yatırım yapın. İkinci hata, tüm yumurtaları aynı sepete koymak. Tek bir hisseye tüm paranızı yatırdığınızda, o hisse çakıldığında kaybınız büyük olur. Borsanın altın kuralı risk dağılımıdır. Paranızı farklı sektörlere yaymalısınız. Teknoloji, enerji, gıda gibi alanlardan hisse alarak birindeki düşüşü diğerleriyle dengeleyebilirsiniz. Küçük bir portföy için bile en az dört beş farklı sektörden hisse seçmek önemlidir. Üçüncü hata, kısa vadecilik ve panik satış. Yeni başlayanlar genellikle bir ayda zengin olmayı ister. Ancak borsa bir gecede zengin olma yeri değil. Hisseler yüzde beş düştüğünde panikleyip satarsanız kaybınızı garanti edersiniz. Yatırım ufkunuzu uzun tutun. Aldığınız hisseye üç beş yıllık bir perspektifle bakmalısınız. Günlük dalgalanmalardan etkilenmeyin. Güçlü bir şirketin hissesindeki düşüş aslında ek alım fırsatıdır. Dördüncü hata, duygusallık ve aşkla bağlanmak. Bir şirketi sevebilirsiniz ama bu yatırım kararlarınızı duygusal alacağınız anlamına gelmez. Bu benim ilk hissem, satamam demek zararı kabullenmemektir. Her hisseyi alırken bir çıkış kapısı belirleyin. Eğer şirketin temel dinamikleri bozuluyorsa, hisse senedi düşmese bile satmayı bilmelisiniz. Borsa mantık oyunudur, duygusallık değil. Son olarak beşinci hata, sermaye yönetimini bilmemek. Birçok kişi şu an dipte tüm paramla alayım diye düşünür. Ancak bu piyasanın daha da düşme ihtimalini göz ardı etmektir. Kademeli alım yapmalısınız. Paranızı birkaç eşit parçaya bölün. Bir kısmıyla bugün, bir kısmıyla düşerse, bir kısmıyla biraz daha düşerse alım yapın. Böylece en kötü durumda bile paranızın bir kısmını korumuş ve ortalama maliyetinizi düşürmüş olursunuz. İşte borsa yolculuğunda dikkat etmeniz gereken beş kritik kural. Unutmayın, borsada para kazanmak, büyük işler yapmak değil, büyük hatalar yapmamaktır.